Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyundaki bütün evleri gezdireceğim. O zaman hadi başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuradan girelim. İlk evden başlayalım. Hemen 2 dakika. Girmesini bekleyelim. Ben ev gezerken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evin içinde şöyle bir mutfak var. Böyle. Şu kapı açılıyor mu bilmiyorum. Açılıyormuş. Bu da dışarıya çıkılıyor arka bahçeye galiba. Şurası ön bahçe. Şu önüme baktığım yer. Burası arka bahçeye gidiyor. Biz daha gezeceğiz. Kapı neredeydi? Şuradan geri çıkalım. Şu kapı açılıyor mu ona da bir bakalım. Bu kapı açılmıyor. Şurada şöyle bir yer var. Burada böyle bir kapı var galiba. Kapı değilmiş. Şurada kapı değil o zaman. Aynen. Burada salonumuz var, oturma odası. Şuradan hemen üst kata çıkalım. Alt kat bu kadardı. <clears throat> Üst katta da yine bir oturma alanımız var. Onun arkasında balkonumuz var. Bir tane. Hemen şuraya girelim. Girmiyor. Bunlar ikisi de boş. Aynı. Şurada bir yer varmış. Burada da yatak odamız var. Burada yatak odamızın ebeveyn banyosu var. Sesim biraz kötü, hastayım da biraz boğazım ağrıyor. Şuradan hemen üst kata çıkalım. Burası da çatı katı. Burası da böyle. Neyse. Diğer eve geçelim. Yani bu ev böyleydi. Ben diğer eve geçerken siz de yine abone olup like atmayı unutmayın olmadıysanız. Ben hala görüyorum sizin olmadığınızı. Hemen diğer eve geçelim. İkinciye. Ben bu evle diğerini almıştım. O paralı ev 50 liram ne istiyordu? Onları almıştım. Diğerlerini de parayla alıyoruz. Ha, gelmiş. Öyle hemen gezelim be eve. Bir dakika.
Niye böyle bu? Ne oldu ya? Ah. Öncelikle şurada bir tane mutfağımız var tatlı. Böyle minik bir tane. Şurada böyle bir yer var, oturma salonu gibi. Burada bir dakika ben geliyorum. Böyle gezelim. Burada tablolarımız var. Bir tane tablomuz var. Kedi var bir tane tatlı. Hemen şuraya bakalım. Yine döndük. Evimizin arkasında köpeğimiz var. Arka bahçesi böyle. Bir de köpek burada. Burayı göstermiştim. Şurada garajımız var. Üst katına çık. Niye duvarlardan geçiyoruz? Onu anlamadım. Biraz kötü olmuş. Çamaşır makinemiz var. Bulaşık makinemiz var galiba. Tam bilmiyorum ne oldu. Oturma salonumuz. Pardon. Çalışma masamız neredeydi? Masamız var. Burada böyle bir yerimiz var. 5 çocuk odası var. Geçelim. Burada yatak odası dağınık. Burada ebeveyn banyomuz var işte. Alınır. Önce ben olsam yani aldım da. Lavabomuz var. Neyse hemen biz diğer eve geçelim. Ama diğer ev çok büyük. Yani ben bu kadar emek gösteriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Yani artık her ayda bir 3-4 tane video gelecek her ay. Haftada bir kere denilebilir. Yani haftada bir kere.
Diğer evimize geçelim. Bu ev yanlış hatırlamıyorsam bu 50 liraydı. Neyse girelim ama bunu nasıl gezdireceğim bilmiyorum çünkü çok büyük. Hemen girelim. Bu arada abonemiz 20 abone. Ben bu kadar emek gösteriyorum. Abonemiz çok az. Ne olursanız sevinirim. 100 abone. Şu anlık. Bekleyelim. Ha, girdi galiba. Yok. Arkadaşlar tablet 2 dakika kapanmış da ha girdi. Bir dakika. Burada bir oturma odamız var. Salonumuz. Bir masamız var. İki tane de koltuk var. Burada mutfak var. Mutfak biraz güzelmiş. Burada cam var. Gidelim. Burada bir koridor var. Bu arada ben de bu evi ilk defa geziyorum. Bu oda var. Ben yana geçelim. Bu. Banyo, lavabo. Şurada tablolar var. Burada da iki üçlü koltuk var. Bunlar ne? <clears throat> Derler koltuk var, masa var. Mesela diğer kata geçelim. Şurada bir şey yoksa. Yok orada bir şey. Hemen üst kata geçelim. Ya da daha geçmeyelim. Başka bir oda yok. Burada bir de evde kedimiz var.
Evin bir üst katına çıkalım. Biraz diyor. Alt kata düştük. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ya böyle de böyle üst katta aynı şeyler var. Hemen diğer eve de geçelim. Bir dakika ben yapacağım. Geri girelim. Hemen girelim. Kanalımızı büyütelim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yani hangi oyunlar oynayayım yazın. Ben oyun karar veremiyorum. Biraz hangi oyunlar oynayayım yazın. Minecraft olur, Roblox olur. İşte ne bileyim Car Parking olur. Kafa topu olur. Oyunlar söyleyin. Hemen son evimize de geçelim. Yani o evin üst katta yani ben gezdim. Dışarıda bir havuz var. Bir futbol sahasıyla voleybol sahası var. Bir de garaj var. Başka da bir şey yok. O az önceki evde. Bu eve geldik. Bu ev biraz minik. Burada üstlerimizi değiştirdiğimiz yer var. Oyunda da değiştirme yeri burada. Burada bir ateşimiz var. Ateş yalnız çok parlıyor. Niyeyse. Parlamaya başlıyor yakınlaştıkça. Şurada bir tane salon var. Şurada bir mutfak. Burada da bir mutfak masası. Üst kata çıkarken burada bizi araba topluları karşılıyor. Bir tane BMW, bir tane Porsche. Porsche, bir tane de Lamborghini. Üst kata çıktığımızda burada spor alanımız var. Bilgisayarımız var. Bilgisayar oyunu. Onda da araba oynuyoruz. Burada yatağımız var. Ya bu kadar böyle. Bir de bu alt katı var. Şimdi alt katını da göstereyim. İşte bu ikinci katında dolduruyor. Buradan asansörle iniyorsunuz. Yani alt katında da bir asansör var. Şuradan geçiyorsunuz. Böyle bir yeri var.
Ama üst katta niye bizimkinde böyle bir yer yok, onu yapamamışlar. Tamam, giriyorsunuz. Sizi görüyorsunuz. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.